Evet, bugün Tunahan'ın ilk YouTube videosu. Evet, kendisinin haberi yok, şu an sürpriz yapıyoruz. Dayısı bir tablet alacak ama Tunahan bugün dayısına bir tablet seçecek. Evet, başlıyoruz. Hazır mısın Tuna? Evet, haberi yok arkadaşlar, normalde sürpriz yapıyoruz kendisine. Şimdi foruma gidiyoruz. Böyle yap bakayım. Tuna, forumdayız, hadi devam et.
Evet, foruma geldik.
Evet, geldik.
Dayımla birlikte güzel bir tablet seçip biraz da biraz da gezip evimize geri döneceğiz.
Biraz uzak yürü. Heh.
Bu anlarda sizin için çekeceğiz. O zaman tablet yerine görüşelim.
Tunahan. Evet, tablet deyince aklıma tablet reis geliyor.
Bitti.
İçinden.
Bok da çıkabilir.
Evet, bize tanıtır mısın burayı Tunahan? Neredeyiz biz?
Mersin'e geldiğiniz zaman forumdaki bazı ihtiyaçlarınızı görebilirsiniz.
Ne gibi ihtiyaçlarımızı görebiliriz?
Tablet, telefon, yemek.
Hmm.
Yani bir çarşı gibi düşünün.
Güzel ama buraya kaçıncı gelişin?
Sekizinci falan oldu. Çok oldu.
sekiz saydın yani, tam sekiz tane, on değil.
<laughs> Evet.
beş değil, sekiz. Hmm. Bu arada Tuna, sen hangi takımlıydın?
Fenerbahçe.
Seni kim Fenerbahçeli yapmıştı?
Kadir dayım yapmıştı beni.
Kim o Kadir dayı? Sana yapabileceği hayattaki en büyük kötülüğü yapmış oğlum.
Yok.
Niye?
Yapma.
Hiç şampiyonluk gördün mü Tuna?
Ben doğmadan, ben doğmadan bir sene önce şampiyon olmuş Fenerbahçe.
Ya şuraya hemen bir acıklı fon müziği. Bir gün görürsün be Tuna.
Ne zaman Ali Koç istifa etmezse
Ben sana bir tespitimi söyleyeyim mi? Bir takımda atan da giderse, tutan da giderse o takım şampiyon olamaz. Yani şu an Galatasaray'dan Muslera'nın gitmesi ve Osimhen'in gitmesi. Galatasaray öyle bir döneme giriyor ki Fenerbahçe'den daha kötü olacak.
ya Sane, Sane'yi aldılar ama Sane'nin çapraz bağları koptu. Artık eski Sane yok.
Ne diyorsun? Sakat mı?
Yok, sakat değil, oynayabilir ama artık çapraz bağları kopmuş yani.
Ya zaten Türkiye'ye gelmiş futbolcuların birçoğu kariyerlerinin sonuna gelmiş demektir.
Yeni... Evet.
Buraya artık son böyle bir hani olsun olsuna geliyorlar.
Ee, mesela Süper Lig alıyor ama çok aşağı alıyor.
Zamanında tam Galatasaray da büyük futbolcular getirdi ama Fenerbahçe daha büyük futbolcular getirdi. Van Hooijdonk, Robin van Persie, Anelka diye bir futbol. Dur bekle. Alex burada yıldız oldu. Geç oğlum, geç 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 geç.
Ali Koç ve Mourinho bunda çok hata yapıyor. Sen Maximin'i aldı ve sen oynatmıyor. Adamın kariyeri bitti.
Ya Saint-Maximin futbolcu değil ki, Saint-Maximin artist. Yani hareketler var ama boş. İcraat yok yani.
Çok hızlı ya.
Ya hızlı önemli değil oğlum, bitiricilik önemli. Emre Mor da çok hızlı.
Evet, tek.
Dünyada daha ben Emre Mor gibi adam geçen futbolcu görmedim. Ama bitiricilik yok.
Ya önemli olan teknik değil mi?
Evet, yani yerinde ve zamanında passa pas, golse gol, ortaysa orta.
Her şey zamanında yapman.
Tabii tabii, futbol öyledir, takım oyunudur. Zamanlama. Geç oğlum, döner kapıya gir. Evet. Tunan insan dayısını orada bırakır mı? Oo, burası çok serinmiş.
Yani Fenerbahçeli olduğun için pişman değilsin.
Yani bana şikecilik yapmıyor.
Ama bir ara Fenerbahçe şike davasıyla darmadağın ettiler biliyorsun.
Ne şikesi? Aslında şikeciler kendilerini ortaya koymak istemiyor.
Bak. Şike dediler. Bir sene sonra yine şampiyon oldu. Bir terör örgütü vardı Türkiye'de. İlk Fenerbahçe Cumhuriyeti'ne tosladı bu ülkede. Geçemedi de zaten. O yüzden şike davasıyla aldılar Aziz Yıldırım'ı. Yoksa Fenerbahçe başka bir şeydi. Media Market'e gidelim mi? Gel Media Market'e gidelim. Bakalım içeride çekmeye müsaade edecekler mi? Gir gir. Bir şöyle tabletlerini oraya çaktırmadan çekin bari.
Tabletler nerede ki?
İleriye doğru git buluruz. Zaten görseler de anlamazlar.
Çekiyor mu? Çekiyor mu?
Çekiyorum çekiyorum. Bakma çekiyorum deme, görecekler sonra. Devam et.
Tabletler.
Grafik önemli bizim için. Oyundan ziyade biraz daha böyle çekirdeği falan yüksek olması lazım. Tabletler nerede? Şöyle bir gezelim. Evet Tuna.
Gel.
İlk videonu çekiyoruz. Bakalım seni sevecekler mi?
İnşallah sen.
<laughs> Tuna kendisi futbolcu. Hatta şöyle söyleyeyim. Kulüpte oynuyor ama Tuna'da bir şey var. Arda Güler'in küçüklüğü böyle. O istek, o arzu, o çalışkanlık, o huy, o ahlak, karakter. Ben kendisini Arda Güler'e benzetiyorum.
Dayı, dayı on like gelirse senin yüzünü çekeceğiz, tamam mı?
Ne? on like mı?
Seninle
Yok, ben on like'a göstermem bunun yüzünü.
yüz like.
Yok, yüz like lazım. İlerleyen zamanda, şimdi değil.
Tamam.
Şimdi hemen kendimizi deşifre etmeyelim. Pardon, tabletler neredeydi acaba?
Hepsi yukarıda.
Yukarıda mı? Gel geç Tuna. Dikkat et merdivene. Hadi editörün de var ha. İyisin. Herkese nasip olmaz. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Ve ready. Şimdi tabletler.
Dayı sana böyle şeyler lazım değil, değil mi?
Yok oğlum, ben bilgisayarım var. Ben ne yapayım bilgisayara? Bana?
Böyle elinle uğraşacağım.
Tabii. Bilgisayar haricinde çalışabileceğim. Evet, biraz yavaş git de. Teknolojik aletlerin yanında su içilmez Tuna. Haberin olsun. Bunu hayat felsefem ve prensibin olarak edin. Çünkü ben hayatta öyle bir şey yapmam.
Bir de bilirse.
Ya bir damla su bitirir bizi. Hatırlıyor musun? Burada hepimiz kontrol oynamıştık. İkra, sen, ben. Evet, tablet.
Bunu nereye koyacağım ben?
Şimdi dur bunu keselim. Kayıtta mı? Kayıtta.
Mediamarkt'a baktık olmadı. Bazı yerlere gezelim işte.
Biraz gezelim.
Bazı yerlere bakalım. Ondan sonra izin verirseler çekeceğiz.
Şimdi
İzin vermezseler çekemeyeceğiz.
valla çektiğimizden kimsenin haberi yok zaten Tuna. Burada şey vardı. Teknosa yok muydu burada?
Büyük ihtimal vardır.
Var var. Gel şöyle bir dolanalım. Aç mısın? Yemek yiyelim mi? He?
Aç değil. Orta yemek.
Açsan söyle bak. He?
Orta yemek. Yani çok aç değil.
Senin ortan açtır.
Ama şey, dayı hiç, hiç buradan düşen olmuş muydu?
Ya sanmıyorum ya. Buradan düşmen için oğlum psikolojinin bozuk olması lazım.
Kendine at, kendine atman lazım.
Ya buradan atlasan ki ne? İntihar edeceksin bile buradan edilmez. Çok yaklaşma Tuna. Evet, Tunahan. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün en büyük taraftarlarından birisi. Kendisi koyu Fenerbahçeli. Maalesef şampiyon göremedi ama şey, şampiyonluk göremedi ama ama dayısı ona bütün şampiyonlukları izletti.
Yok, Kadıköy bazı benden daha çok şey.
Şöyle gidelim. Şurada bir Fenerbahçe gollerine geçelim mi? Kejman saat attı.
Keşman sağ alt attı. Ceza sahası olsun.
Alex. O nasıl klas bir çalım.
Nefis klas bir çalım. Ortaya gol!
Vur ona.
Allah'ım gole bak. Yok böyle bir gol. Avrupa sahalarında şapka da çıkartın, önünde de eğilin, ayakta da durun, selam da verin. David, David, David. Ama ne gol, ama ne gol.
David Souza.
Klas var, beceri var. Her şey var, her şey. beş oldu beş. Avrupa sahalarındaki David'in beşinci golü. David mesela Chelsea maçında kendi kalesine gol attı ama kızamıyoruz adama, ne yapar? Adam Şampiyonlar Ligi'nde herkese gol attı. Bir tane de kendi... Ya o yüzden elendik ama olsun, canı sağ olsun David'in. otuz otuz beş metreden attı voleyi çarptı.
Yani yapıyorsun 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 yapıyorsun.
Ve
Bir kere yapamıyorsun sonra kızmak olmaz yani. Bundan sonra soğur yani.
olmaz.
Değil mi futbolcu?
Tabi. Tabi.
Mahalle maçlarının futbol videolarının gelmesini istiyorsanız kaç bir kaç like gelsin?
Sen iste oğlum.
yüz bin like gelsin. Hatta yüz bin like değil ya.
Oha <laughs> yüz bin mi?
Allahu Ekber. yüz like gelsin, futbol maçı yapacağız.
yüz like'a tamam diyorsun yani. Ha?
Ya beni mutlu etsinler yeter. yüz like. yüz like gelirse mahalle maçı çekeceğiz.
Tamam. Aa bak Media Market burada. Media Market'ta. Tam zamanı. Ya şöyle içeriye girelim. Buradan. Bakın ne? Biz buradan mı çıktık az önce? Yok değil mi? O yukarıdaydı. Yürü.
Buradan çıkalım.
Burada kim vardı ya? Bir tane tanıdık vardı ama kim vardı?
Bafraya çıkalım.
Tabletler nerede acaba? Aa biz az... Tuna. Biz az önce buradan girdik oğlum içeri.
Gidelim o zaman.
Yukarıya çıktık.
Allah'ım be.
Biz ne yaşıyoruz ya? Gel gel.
Ağladım ya ağladım. Nerede oturuyor?
Kimsin sen? Çık dışarı. Çık.
Şaşkın oradayım.
Ya karşıda ya Teknosa. Bura Mediamarkt.
Sadece bir şey söyleyeceğim. Tekno telefon alma.
Tekno mu? Tekno diyor. Telefon mu var lan?
Tekno evini alma. Çakma iPhone ya. iPhone'un kamerası almıyor.
Gel şu televizyonlara bakalım, çaktırmadan video çektiğimizi görmesinler. Şimdi bunlar yasak diyecek. Geç sağa geç. Heh, şöyle geç, bu tarafıma geç.
Ama bu çarpsak var ya, yemin ederim bizi söker alırlar.
Oradalar, yürü tabii, çaktırma adam buraya bakıyor. Yürü yürü yürü. Güvenlik bize bakıyor. Yürü çaktırma, yürü. Yürü yürü yürü.
Dayı şu telefona bakar mı ya?
Oğlum telefonla ne işimiz var bizim ya?
Telefona bak.
Tablet orada. Ne kadar? yedi bin dokuz yüz mü? Bu e, ne kadarmış bu? yedi bin dokuz yüz. Onu boş ver.
Bunu mu?
Markalara bakalım. Ha, Lenovo.
Dayı Lenovo'yu alma. Lenovo çok kötü.
Niye kötü? Bana arkadaşım şimdi mesaj attı. Şunu ters takmışlar.
Ben bilmiyorum da İkra'nın İkra tableti elli tane oyun yüklerse.
Düzeltsene. Ya, ekranın tableti çok güzeldi.
Yok dayı elli tane oyun yüklemiş.
Şunu tak oğlum, tak. Aa, dur şey, çevir çevir. Ters koymuşlar onu ya. Ha, böyle olacak. Kafamız karıştı ya.
Evet. Şey ha.
Her çeşit var ya. Bin bir çeşit var. Daha sonra alırız ya.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi dışarı çıkalım. Burası neresi? Hangi memleket?
Mersin. Eğer ki
Cehennem. Yoruldun ama değil mi?
yok. <laughs> Mersin artı cehennem.
<clears throat> Vallahi ben yoruldum Tuna.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi sen dedin ki ben tokum dedin.
Evet.
Dedi ki neyim az aç, aç azıcık mı açsın? Şimdi bugün güzel gezdik seninle dayı yeğen.
Dayı bize bir şarkı patlatsan.
Ya, ya Allah. Şuraya da oturayım. Mendil açayım. Para toplayayım, olur mu?
Yok olmaz. Şu B M W'ye bak be. Belki de hiç istemiyor.
Hmm, kayda girmemişiz. Geç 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 gel.
Dayı <laughs> ne yaptın sen?
Koş. Koş oğlum koş.
Gerçekten mi?
Bekle. Hey, kayda girmemişiz ya.
Yemin
Emin ederim ki.
Ya.
Gel Tuna gel. Tuna gel.
Gerçekten mi?
Şaka yapıyorum ya. otuz senesini fotoğrafçılığa vermiş biri rece basmaz mı?
Dayı nereye gidiyoruz?
Buradan gidelim işte.
Of of.
Oo, peki yüz like gelirse bir sonraki videonu nerede çekeceksin? Ya yüz, ya ne yüz bin oğlum, dur ya.
yüz bin like gelirse. <laughs> yüz like, yüz like.
yüz like gelirse nereye gideceksin? Neyi deneyeceksin?
Mersin'de yaşayanlar nereye gitmemizi istiyorsa yazsınlar.
Tamam.
Halı saha mı, her yeri istiyorlarsa.
Tamam. Ya, yorumlara yazsınlar ne istedik. Ama her dediklerini yapacaksın mı? Ha?
Ama Mersin içindeyse seninle birlikte gideceksek tamam.
Az, az bir şey gel. Tamam, hani ne isterseler yapacak mısın takipçilerin?
Ya onların canı sağ olsun.
Evet, canı sağ olsun.
Ama seninle birlikte gideceğiz. Değil mi?
Tabii ki canım, ben olmadan olmaz.
Kameraman olmadan olmaz.
Tabii ki.
Kameraman Berkem.
Tabii.
<laughs> Dayı düşünsene. Gidiyorsun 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 gidiyorsun. Bak.
Ha.
Şurada. Şurada ayağım kaydı düşen ne kadar kötü.
Suyun içine mi?
Evet.
Serinlerim.
Ama çok ayıp olur.
Yo, ne ayıp olsun?
Abi ayağım, ayağım kaydı düştü.
İnsanlık hali bu oğlum. Olabilir yani, düşebilirsin, kalkabilirsin.
Ama cebinde bir telefon olsa cep Bak iPhone
Olabilir, o da olabilir. Peki şöyle düşün. Orası bir uçurum olsa, ayağın kaysa uçurumdan düşsen.
çok kötü.
Kötü mü? Oğlum sonrası yok ki zaten.
Yani kafanı yere vurduğun an bittin say.
Evet, bittin sen.
Ben bir kere sahile gitmiştim, çok sıkışmıştım. Annem bile haber veremeyecek durumdaydım. Gittim, bir baktım ki ne?
Heh.
Herkes beni,
Abla lavabo neredeydi acaba? Gel. İleride ileride.
herkes beni arıyor. Polisi aramışlar ya. Ben dedim ki ne? Karşıdaki restoranta gittim geldim dedim. Ne oldu dedim.
Hmm.
Oo, burası serin değil mi?
Diğer kardeş. He?
Burası serin ha. Ya dayı bilesim var.
Herhalde yani. Şimdi sana deseler takipçilerin suya gir gireceksin mi?
Evet.
Öyle bir dünya yok.
Mersin'de yaşayanlar yorumlara yazsın.